Protein tozu öldürür. Bir insanın hayatı rezilken manyak mısınız ya abi? Nasıl sarkar abi ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ben köyde çobandım bu işlerden önce. Bu tarlaya bu ekilir diyor. Başka bir şey eken de şeytandır diyor adam ya. Bu kadar yani. Hani vallahi çok, ya bu beş üzerinden beş cahiliye buna ya. Yuh artık yani. Cahiliye dönemi. Düşünen sporcuların adresi Ağırsağlam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sporun cahiliye dönemi söylemlerini listeleyeceğiz. Bunun için ekip arkadaşlarım sizlersiniz. Yani beni Instagram'da takip edip mesaj atan arkadaşlar. Şimdi sırasıyla buradaki bazı söylemlerin üstünden geçeceğiz. Özellikle yeni başlayan arkadaşlara çok faydalı olabilir. Bunları duyuyorsanız o, onu duyduğunuz adresi komple terk edin. Çünkü bunlar cahiliye söylemleri. Öyle farklı görüşler, fikirler falan değil. Baya baya artık gündemden düşmesi gereken ama yaygın bir şekilde hala söylenen, hatta bazen ben söyledim diye benimle kavga ettikleri mevzular ama yüzde yüz konti garanti size söyleyebilirim arkadaşlar. Bunları salın. Üstten aşağı okuyorum arkadaşlar. Çok güzel şeyler atmışsınız bana. Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten bilinçli bir kitlenin beni takip ettiğini düşünüyorum. Ve şunu da belirtmeliyim. Instagram benim en yaygın bir şekilde bizi takip edenlerle, Ağırsağlam'ı takip edenlerle iletişim kurduğum alan. Dolayısıyla Instagram kullanıyorsanız orada bizi takibe almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hocam seneye senin gibi olsam yeter. Aslında çok güzel, böyle tatlı bir söylem bu. Kötü değil. Eleştirmiyorum bunu diyen insanları. Sadece bilinçsizler. Böyle iki aya ağır sağlam olacaklarını zannediyor olabilirler. Ama maalesef arkadaşlar o kadar kolay değil. Ee, özellikle bunu söylediğiniz insanlara hocaysa yani minimum üç beş sene bu insanlar spor yapmışlardır. Siz dünyanın en iyi genetiğine de sahip olsanız, dünyanın en iyi antrenman metotlarını da uygulasanız ve inanılmaz bir disiplininiz de olsa bir senede yapabileceğiniz şeyler sınırlıdır arkadaşlar. Ee, dolayısıyla çok böyle yükseklerden uçmaya gerek yok. Bu komik bir algı oluşturabilir ama mesela biri bana böyle bir şey söylese ben buna bozulmam yani. Ee, bazıları ego da yapabilir. Bak spor hocaları falan bayağı egoludur ha, söyleyeyim. Ben buna beş üzerinden bir veriyorum. Yani cahiliye puanı bir. Neden? Çünkü bu, bunu söyleyen arkadaşa bir sempatim var ya. Bir şey demeyeceğim. Protein tozu şişiriyor. Yani bu protein tozu böyle sanki olağanüstü bir şeymiş gibi. Sanki böyle peynir altı suyunun bilmem nesinin proteini değilmiş gibi abartılıyor. Bunu söyleyen arkadaşlar da böyle o protein tozu aldı şişti falan diyorlar. Bu arkadaşların yirmi birinci yüzyılda artık bunu e, dopingle karıştırmalarına ben beş üzerinden dört diyorum. Ciddi bir cahiliye bu, onu söyleyebilirim. Bu yaşta başlama, boyun uzamaz. Bak bu da, bu da çok sağlam. Buna beş üzerinden dört cahiliye diyorum. Arkadaşlar e, bu konuda gerçekten insanlar çok kandırılıyorlar. Vallahi üzülüyorum. Geçen Instagram'da da paylaştım. Zaten onun üzerine bu videoyu çekmeye karar verdik.
E, spor ne boyunuzu uzaltır, ne kısaltır. Yani bunları düşünmemiz e, o kadar saçma ki. Hani burada benim şu maden suyunu içmemin Türkiye ekonomisine olan etkisi gibi bir şey yani. O kadar net söylüyorum. Spor kalbi büyütüyormuş, bırakınca da zararlı oluyormuş. Kalbi yoruyormuş, çok yapmamak lazım. Yani bu e, çok enteresan arkadaşlar. İnsanların hani rezalet hayatları var. Yani kusura bakmayın arkadaşlar ama gerçekten bunun öyle YouTuber'sın sen, işte ne bileyim sen para kazanıyorsun, sen söylersin falan edebiyatı da yapmayın. Ben köyde çobandım bu işlerden önce. Bir insanın hayatı rezilken, tamam mı? Hayatında belki tek doğru yapabileceği şey sporken o adamın o kapasiteyle. Tutup da buna böyle laf atması, bunun böyle sağlıksız olduğunu düşünmesi, bunun zararlı olduğunu düşünmesi, bunun boş iş olduğunu düşünmesi. Vallahi çok, ya bu beş üzerinden beş cahiliye buna ya. Yuh artık ya. Squat yaparken dizin parmak ucunu geçmeyecek. Buna beş üzerinden iki cahiliye puanı veriyorum. Arkadaşlar böyle kurallar yok. Bunları geçin. Böyle ezberler olmaz. Bacak çalışmak testo artırır. Bu anlıyorum bunu. Buna beş üzerinden iki cahiliye veriyorum ama testo arkadaşlar antrenman yaptıktan sonra artan hormonlarınız hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani bunlar artarlar, bir saat sonra azalırlar. Hiç kafaya takmayın yani. Bunların hiç kafaya takmayın. beş üzerinden iki veriyorum buna. Bulk yapıyoruz diye aşırı sağlıksız beslenenler. Evet arkadaşlar, buna beş üzerinden üç cahiliye puanı veriyorum. Kilo almanın bir adabı, bir mantığı vardır. Yani bu kadar fazla kilo alıp bulk yapan insanların steroid kullandığını falan düşünebilirsiniz. Muhtemelen öyledir. Yani bu saçma sapan bir şey. Plakayı tutuyorsun, bench'e yatıp itiyorsun, göğüslerin içini dolduruyorsun falan. Bu, bu tip kasların farklı bölgesini hedef alabilme zihniyeti beş üzerinden dört cahiliye. Niye ölmüyor hala bilmiyorum. Herkes paylaşıyor ama bunların hala ölmediğini ve spor salonlarında söylendiğini görüyoruz. Enteresan arkadaşlar, insanlar sosyal medyada o kadar vakit geçiriyorlar. Bizim videoları falan da izliyorlar hatta. Ama anlamıyor bazen insanlar. Gerçekten bu çok enteresan. Yani izleyen, izlerken insanlar böyle çok enteresan şeylere tutuluyorlar. İşte Furkan şu renkte kıyafet giymiş. Masada şu var. Furkan işte burnunu çekti. Efendime söyleyeyim bu Beypazarı içti. La bunlarla uğraşacağınıza şu videoları dinleyin ya. Ben üç dakika dinlensem soğurum, eve giderim. Ee, bu var. Evet, dinlenme süresine. Buna beş üzerinden iki cahiliye diyorum. Çünkü bunu bilmeyebilir insanlar ama e, egzersizler arası dinlenmenizin neredeyse hiçbir önemi yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani az dinleniyorsanız kötü bile. Düzgün bir şekilde dinlenip düzgün bir şekilde antrenman yapmak lazım. Eğer vaktiniz varsa tabii spor salonunda geçirecek. beş tekrarla kas gelişmez. Ee, bu da arkadaşlar özellikle bizim programları yapan arkadaşlara söyleniyordu. Ee, yani çok üzülüyorum buna. beş üzerinden dört cahiliye. Hiç bu insanların, bunu söyleyen insanların ağırlık çalışmayla bir alakası olmaması lazım. Genel kültür işte, yani böyle cahil toplumlarda özellikle cahiliye döneminde birileri birisinden bir şey duyduysa böyle bir beş yüz sene falan o gider. Yani sen o adamı bırakırsın, yirmi sene sonra gelirsin bakarsın adam aynı yerde, yani zerre ilerlememiş. Sadece elindeki iPhone'un modeli yükselmiş falan. O da artık o, <laughs> o da yükselmez. Belli bir yerden sonra cahiliye tabii Ee, orada da limit koyuyor. Yani dolayısıyla bunlara üzülüyorum. Hangi tekrar aralığında yaptığınızın kas geliştirmeyle pek alakası yok. Kendinizi neticede zorluyor olmanız ve tükenişe yaklaşmanız önemli. Uzun koşmak kalbe zarar verir. Yine arkadaşlar sanki hayatımızda her şey çok düzgün de uzun koşmaya kaldık. Kalbe zarar verecek. Vermez arkadaşlar. O kalbiniz büyür falan diyenler, yani kalbiniz büyür, güçlenir. Tamam. Ne kötü bu. Ne alaka? Kalbi büyüyormuş. Vay anasını. E. E. Yani kas geliştiren adamın vücut hacmi büyüyor mesela. Ne oldu? Hiçbir şey ifade etmez arkadaşlar. Ee, uzun koşan adam da kalbini güçlendiriyordur. Hiç kafanıza takmayın. Protein tozu öldürür. Buna beş üzerinden beş cahiliye diyorum. Çünkü kusura bakmayın. Bunu söyleyen insanlar doktorum doktorum diye geçiniyorlar. Vallahi bu milletin protein tozu, az önce protein tozu şişirir dedik. Şimdi protein tozu öldürür. Peynir la bu, peynir. Şu supplementleri, o mesela supplementle alakalı bir şey araştırıyorsun değil mi? Zararlı, faydalı, işte şöyle mi kullanmalıyım böyle. Sil onu abi supplementi. Peynir yaz oraya. Peyniri spordan önce mi almalıyım, sonra mı almalıyım? La zıkkım ya, işte ne zaman yersen ye oğlum. Full body'yi yeni başlayanlar yapar. Ee, buna beş üzerinden iki cahiliye diyorum. Çünkü e, evet full body genelde yeni başlayanlar yapıyor. Yani bodybuilding sporcuları biraz ilerleyince bir şekilde bir split'e dönüyor nihayetinde. İşte üst bölge bilmem ne falan bir şeylere dönüyor yani. İdmanlarını çeşitlendiriyor. Ya da full body yapıyor bile olsa bunu alt gövde odaklı ya da üst gövde odaklı böyle farklı bir odak etrafında topluyor yani. Mesela sporcuların çoğu, olimpik sporcuların çoğu full body. Yani ant- antrenman yapan insanların yüzde doksan beşi falan full body çalışıyor. Ya vücut için bu tehlikeli bir şey olsaydı ya da zararlı bir şey olsaydı, performansı artırmada engel olsaydı, işte ne bileyim Amerikan futbolcusu bacaklarına kan toplanınca eliyle topu atamıyor falan gibi bir, bir şey olsaydı bu insanlar bunu yapmazlardı mesela. Top atma idmanı yaparlardı. O gün aman bacağımız koşmayalım, olduğumuz yerde top atalım falan derlerdi. Ondan sonra koşalım derlerdi. Hiç aman elini kullanma falan derlerdi. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. E, vücudunuza bir stres oluşturacaksınız. O da birkaç gün içerisinde tamir olacak zaten. Yani full body ya da split yapıyor olmanız tamamen antrenman e, hacmini, kaslarınıza bindirdiğiniz yükü nasıl dağıtmak istediğinizle alakalı. Ya full body'nin genel manada daha çok mantığı var. Bu konuda AĞIRSAĞLAM Labs videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Sadece yeni başlayanların işi değil full body yani. İki haftada bir program değiştirip kasları şaşırtmak. Bu yüzde yüz kolpa, beş üzerinden beş cahiliye. İki haftada bir zaten sen iki hafta yapıp bir işi anca ona adapte oluyorsun. E, zırt pırt bir şeyleri değiştirmek, kasları şaşırtmak saçma. Kasları ustalaştırmamız lazım egzersizlerle. Şaşırtmamamız lazım. Ömrünüz boyunca aynı şeyi yapın yani. Deadlift sırt veya trapez çalıştırmaz. Buna beş üzerinden üç cahiliye diyorum. Çünkü mantıken bir şey çekmediğim için çalıştırmıyorum diye düşünebilir anatomi bilmeyen birisi. Bunu bir spor uzmanı söylüyorsa, ki genelde spor uzmanları da söylüyor bunu maalesef. Onlara beş üzerinden beş cahiliye diyorum. Artık arkadaşlar şöyle söyleyeyim size.
Kasları çalıştırmanın üç metodu var ya hani. Yani konsentrik var, isentrik var ve izometrik var. Siz elinizde ağır bir şey tutarken gerçekten boynunuzdan aşağı bütün sırtınız, özellikle erektör bölgesi inanılmaz bir şekilde stres altında kalıyor. O stres altında kaldığınız süre boyunca tükenişe yaklaştıkça siz artık daha fazla dayanamadığınız, o boynunuz artık çok ağrıdığı zaman çok iyi bir şekilde trapezinizi çalıştırmış oluyorsunuz. Ha bunu yukarı çektiğiniz egzersizler vardır, bunu elinizde beklediğiniz egzersizler vardır. Deadlift'in güzel tarafı gerçekten yüksek bir ağırlığı tutabilmenize imkan tanır. Rack pull daha da fazlasını tanır. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar sırtı çalıştırır. Bunlar latleri de, yani o kanatları da çalıştırır. Ama oraya etkisi trapezden ya da erektörden daha az olduğu için o konuda en iyi egzersiz diyemeyiz. Ama trapezi veya erektörü, sırtın ortasını çalışmak için daha iyi bir egzersiz yapıyorum diyen insan size yalan söylüyordur. Yapacağınız en mantıklı hareket ağır bir şeyler alıp onları çekmektir. Onları çekemediğiniz zaman da elinizde bekletmektir. Farmer's carry falan gibi düşünebilirsiniz. Yani bir strongman'e bakın, bir halt, olimpik haltercilere bakın. Yanıtı siz bulursunuz. Yani dumbbell'la gidip böyle he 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 yapıp falan. Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Yani işi, kendi, kendi yaptığı şeyden başka hiçbir şey bilmiyor adam. Hiç bakmamış yani. Mesela farklı bir kültürden hiç esinlenmemiş. Bu tarlaya bu ekilir diyor. Başka bir şey eken de şeytandır diyor adam ya. Bu kadar yani. Hani köyde kot pantolon giyen şeytandır. İşte bisiklet şeytan icadıdır diyen adamla aynı zihniyet bu yani. Cahiliye dönemi. İdman arası veya biter bitmez protein tozu. beş üzerinden iki cahiliye. Yani onun acelesine girmenize gerek yok. Muhtemelen bir faydası olmaz ama çok açsanız hani acele etmenizin bir mantığı olabilir. Yani gerçekten çok açım. Uzun zamandır protein falan almadım. Yani şunu bir an önce alayım demek demenin bir mantığı olabilir. Onun dışında bir mantığı yok. Hangi bölgeyi çalıştırırsam oradaki yağlar erir. beş üzerinden, yani yeni başlayan insanlar bunu söylüyor ama dört cahiliye diyelim. Çünkü çalıştığınız bölgeyle oradaki yağların bir alakası yok. Yani bilmeyen bir insan için bu işte çok cahiliye falan diye onu kınamam. Bunu hemen hemen de öğrenmesi lazım bir insanın yani. Direkt egzersiz anatomisini. Bir, bir, mesela bir adam spora başladığı zaman hemen şöyle bu işin prensipleri nelerdir? Yani bu iş nasıl oluyor baba falan diye bir sorması lazım. Yani araba alıyorsun, şu şanzıman, bu şanzıman, ıvır zıvır ezberleyip duruyorsun. E bir sor bir uzmana, baba de bu şanzıman olayı nedir? İşte çift kavramalı bilmem. Bu ne oluyor? Bir on dakikalık bir video izle YouTube'da, bunu öğrenirsin mesela. Bu da böyle bir şey yani. Çok temel, basic. Trapez çalışma omzu küçültüyor. Bu yaygın arkadaşlar. Enteresan, ben bunu hani evet belki biraz omzu şey gösterebilir de yani kişisel yani bir şey diyemiyorum buna. Bir şey diyemiyorum. Ama ben omzu küçülttüğünü düşünmüyorum. Omzu niye küçülsün ya? Omuz çevresini niye küçülsün abi? Mantığı yok yani. Hatta boynunu falan böyle kalın gösterdiği için kıyafetlerde daha sağlam olursun. beş üzerinden iki cahiliye ama. Ya bir cahiliye hatta. Günde yüz mekik çekersem six pack'lerim olur. beş üzerinden dört cahiliye. Az önce bahsettiğim o hangi bölgeyi çalışırsam yağlarım erir gibi bir şey bu da arkadaşlar. Yani günde yüz mekik çeken adamın zaten kalitesi falan çöptür. Ya ben on tane mekik çeksem bayağı karnım kramp, kramplara giriyor. Çok ağrıyor yani. Bu, bu kadar kolay leblebi gibi yapılacak bir şey değil. Bir de sadece mekik çekerek six pack de yapamazsınız. Bunun için diyet de yapmanız gerekiyor.
Hocanın biri öğrencisine şunu söylemiş. Barı ne kadar geniş tutarsan o kadar genişlersin. Vay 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 vay, racona bak be. Aleme racon getirmiş. Ağırlık çalışan kadınların en çok duyduğu erkek gibi mi olacaksın? Cahil ya, Türkçesi de kötü demiş arkadaşımız. Vallahi öyle yani, üzü-, üzücü bu. Ee, bu da doğrudan bu artık egzersiz fizyolojisinin değil, bu kadın erkek fizyolojisini anlamamayla alakalı olduğu için beş üzerinden beş cahiliye diyorum. Bu çok güzel. Çok iyi ter attık. Bayağı kilo vermişizdir. Bu da, bu da bir yanılgı arkadaşlar. Tabii ki attığın terle biraz su kaybediyorsun belki. O tişörtün üstüne yapışıyor. O tişörtün üstünden çıkarttığında belki birkaç gram su atmış olabilirsin yani. Ama ter atmanla yağ yakmanın öyle zannettiğiniz gibi bir ilişkisi yok. Dolayısıyla sürdürülebilir bir şekilde kaslarınızı güçlendirmeli ve beslenme alışkanlıklarınızı düzeltmelisiniz diyeyim. Hani bunu öğrenmek isteyen arkadaşlara. Bench press gereksizdir, şu gereksizdir, bu gereksizdir. Hepsini bir arada söyleyeyim. Yani baktığınızda evet bu, bu, bu böyle çok cahiliye bir söylem falan diyemem ama çünkü bilimsel olarak evet yani hiçbir şeye muhtaç değiliz egzersiz olarak. Çünkü onun bir varyasyonu falan vardır. Ama ya düşün yani en iyi yükleme yapabileceğin egzersizler olan e, halter egzersizlerinde yani mesela göğüslerim bir itme değil mi? İtme modeli. En iyi yükleme yapacağım şey ne? Barbell yani. Bu hareket gereksizden ziyade hani ben kullanmıyorum ama bu gerçekten amiral, bu işin babası falan diyebilmemiz lazım. Ya bunu demememiz bence verimsiz olur. Ya bunu diyen insana çok söve-, sövemem. Ama bunu demememiz de bunun yerine böyle abidik gubidik makine eh, eh, hissettim falan filan spastik şeyler yapmamız e, biraz cahiliye olur. Ama öyle çok da olmaz, beş üzerinden iki. Yaşlanınca hep sarkacak, beş üzerinden beş. Ya, İzah etmeme gerek var mı arkadaşlar? Manyak mısınız ya abi? Nasıl sarkar abi ya? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ne alakası var yani? Adam yaşlanınca zaten sarkar ya. Oğlum yaşlanan adamın vücudu sarkıyor zaten. Yani kası varsa en azından biraz daha böyle sağlam bir doku, biraz daha sert bir doku.
Arnold.
Yağlar kasa dönüşüyor. Evet, bu da vatandaşın böyle şeyleri var. Algıları var ya. Ben, ama şu vardı bak. Ben biraz yiyeceğim, yiyeceğim, kilo alacağım. Sonra o aldığım yağları kasa dönüştüreceğim. Baba öyle daha kolay oluyormuş falan. Bu bildiğim beş üzerinden beş cahiliye. <laughs> Bak şu güzel. Siz spor mu yapıyorsunuz? <laughs> Gelin bir gün tarlada çalışın göreyim sizi. Efsane cahiliye yazmış arkadaşımız. Yani tarlada çalışmak physical labor size kalori harcatır. Yağ yaktırır, kilo verdirir ama yani spor yapmak gibi fizyolojisine faydalı olmaz. Tarlada atıyorum e, hep aynı şeyleri yaptığın için, yani mesela tarlayı böyle sağdan sola sürüyorsun baba. Hep aynı taraftan hareketler yapıyorsun. Bu vücudunda dengesizlikleri falan da sebep olabilir. Ben bakıyorum mesela köydeki insanların postürlerini inceliyorum. Omurgalarında böyle dönmeler, rotasyonlar falan var. Yani kaslarının bir taraf. Mesela adam sağ eliyle küreği atmaya alışmış. Adamın vücut böyle kalmış. Var bunlar çok net yani. Sen şişmansın kardeşim, ağırlık çalışma. Önce kardiyo yapman lazım. Kilo veremezsin sonra. Bu da bomba. Bu, buna da beş üzerinden dört cahiliye diyeyim. Ee, yüksek bir cehalet seviyesi ama çok da böyle gömmeyelim bu arkadaşları. Çünkü ağırlık çalışmanın Böyle zor bir şey olduğunu düşünüyorlar bunlar. Ve ağırlık çalışım, yani ağırlık çalışarak hemen böyle kilo alacaklarını, hemen kas yapacaklarını falan da zannediyor olabilirler. O yüzden yani ağırlık çalışırsa hemen şişer baba, kilo veremez. O yüzden biraz kardiyo yapması lazım falan. Böyle yanlış bir algıları var. Spor salonuna gitme amacınız güçlenmektir arkadaşlar. İkinci bir amaç yoktur. Spor salonuna giren her Allah'ın kulu, yaşlı, genç, çocuk, kadın, erkek, hepsinin tek bir amacı orada bir şınav çekiyorlarsa on şınav yapmak, bir barfix'i yirmi barfix yapmak, bir kilo kaldırdığı dumbbell'ı on beş kilo yapmak. Her neyse budur yani. Tek amacımız budur. Başka hiçbir amacımız yoktur. Deadlift yapma fıtık olursun. Ee, işte ya da X hareketi yapma fıtık olursun falan. Şimdi buna beş üzerinden iki cahiliye diyeyim. Neden? Arkadaşlar bunu çünkü insanlar bilmeyebilir ve harbiden haklılık payı da olabilir. Yani adam pataküte deadlift yapar. Kendisini faydalı olduğundan daha çok yorar. Yani şey gibi düşün bunu. Bir ilaç var. O seni iyi edecek ama o ilacı çok düzensiz. İşte aç karnına al diyor. Sen gidiyorsun tok karnına alıyorsun. üç tane al diyor. Sen gidiyorsun beş tane alıyorsun. Bu ne yapabilir? Sana sağlığına zarar da verebilir. Deadlift de öyle bir ilaç. Sağlam bir ilaç. Basit de bir ilaç aslında öğrendiğin zaman. Yani böyle insanlar bundan çekiniyorlar. Yerden bir ağırlık kaldırmaktan bir insan niye çekinir ve kendisine sporcu der onu da anlamam. Ama yani ortalama bir insanın bu konuyu çok abartmadan bu hareketten verimlilik, verimli bir şekilde ilerlemesi lazım. E, halihazırda bir problemi varsa bu adamın biraz kendine dikkat edip sonra yine bunu yapması lazım. Kendini e, omurgasını güçlendirmek için. Yani kısacası arkadaşlar siz fıtık olacaksanız nasıl oturduğunuz çok daha önemli deadlift'ten, şundan bundan. Yani öyle anlık olmuyor. İnsanların algılarını biraz tah- tahmin edebiliyorum. Ben bir şey yanlış yapacağım ve bir anda trafik kazası yaşamış gibi benim hayatım kayacak falan diye düşünüyorlar. Yani bunu öyle bir şey zannediyorlar. Yani trafikte on sene çok güzel sür arabayı. Yani bir gün çok dikkatsiz ol. Önüne bakmadan işte dört yol ağzına atla, tak kaza yaparsın mesela. Ama e, fitness öyle bir şey değil arkadaşlar. Ne var bunda? İğneyi çaksam ben de onun gibi olurum. Buna da beş üzerinden iki cahiliye diyorum. Yani çok iyi bir vücuda sahipse bir insan gerçekten bu sadece ilaçla falan olmaz yani. Bir insanın hayatta bir başarısı varsa bu bunu çala çırpa bile yapmış olsa ortada bir emeği de muhakkak vardır. Bir şeyi de özel yapıyordur. Bu arz talep meselesi yani bu kadar şey olsaydı, kolay olsaydı bu iş herkes yapardı zaten. Bu işin bir tarafı ama öbür taraftan ya buna böyle çok anormal bir cehalet diyemeyeceğim. Çünkü ya insanları da çok kandırıyorlar ve gerçekten doping de dramatik bir değişiklik yapıyor. Ee, bana bakın mesela, dürüst olmaya çalışıyorum. Adam gibi adam olmaya çalışıyorum. Şu millete üç kuruş faydam olsun istiyorum. Ticaretimi dürüst yapayım istiyorum. Çok da iyi bir sporcu olduğumu düşünüyorum. Genetiğim de ortalamanın çok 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 üzerinde. Gece gündüz çalışıyorum ama yani hayat tarzı rezalet olan, uyuşturucu bağımlısı gibi hayat tarzı olan insanlara bakıyorum. Bana kızıyor onlar da. Diyorlar ki Furkan sen mal mısın? Niye ilaç kullanmıyorsun falan diyorlar. Yani öyle bir fark oluşturuyor. Adamın vücudu çok iyi, benim vücudum onlar kadar iyi değil. Ben de burada diyorum ki arkadaşlar herkes, Allah herkesin gönlüne göre versin. O kadar yani. Karı mısın la, niye squat yapıyorsun? Bu, bu, bu da olabilir. Ya bunu diyen insanlar sporcu değil tabii ki yani. Bu, bu, bu cehalet Şimdi adam kolunu basınca iyi bir şey olduğunu zannediyor. Adam Orta Doğulu yani, şimdi sen ne yapacaksın bu adama anlatacaksın da işte ne bileyim sağlığın için, postürün için, işte atletik performans falan. Bu adamın ne? Bu adam kolu büyük görünsün. Akşam zaten babalarla, agalarla okey oynayacak. Bu adamın hayattan başka ne beklentisi var ki yani? Tabii ki öyle diyecek. Ağır çalışınca çok şişiyorsun, hafif çalışınca ve yüksek tekrar çalışınca parçalı oluyorsun. Son olarak bunu e, söylemeliyim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bu arada mesajlarınız için. Harikaydı. Aynı, aynı şeyler defalarca geldiği için e, isim de şey yapmadım. Arkadaşlar, spor salonuna giren bir insanın tek bir amacı vardır. Ne yapıyorsa, hangi tekrar aralığında çalışmayı seviyorsa, isterse yirmi tekrar, isterse beş tekrar, isterse yüz tekrar. Bunu daha yüksek ağırlıkla veya o yaptığından daha yüksek bir tekrarla veya o yaptığı çalışmanın tümünden üç set yapıyorsa mesela bir dördüncü seti yapabilecek kapasitede olmasını bekleriz. Onun dışındaki hiçbir şeyin hiçbir anlamı yoktur. Yüksek tekrar da yapsa, düşük tekrar da yapsa kaslarını terbiye eder ve bu kaslar zorlandığı evrelerde gelişirler. Kasların parçalanma gibi bir fonksiyonu yoktur. Kasların üzerindeki deriler belki şeyler, yağlar belki parçalanabilir ve yakılabilir. Bu da tamamen enerji dengesiyle, yani sizin diyetinizle alakalıdır. Spor salonuna giren bir Allah'ın kulu muhakkak progressive overload yapmaya odaklanmalıdır. Ve bunu kendi istediği metotla da yapabilir. İlla ağır sağlam beş çarpı beşte yapmak zorunda değildir. Ama iyi programlar bu progressive overload'u yapmaya yardımcı olurlar ve ağır sağlam programları da iyidir. Ücretsiz programlarımız da iyidir. Aha bu masada gördüğünüz hazır ücretli programlar, evde antrenman programları ve definasyon programı. Alıyorsun, içinde antrenman, beslenme falan var. Kartlardan detaylı okuyabilirsiniz. Bunların hepsi de iyidir. Yani biz bu işin bilimine de bayağı kafa yorduk ekip olarak. Bu videodan sonra biraz ben kendimi geliştireyim baba, bu cahiliye döneminden biraz uzaklaşayım diyen arkadaşlarımızı da Progressive Overload videomuzu izlemeye davet ediyorum. Biraz daha teknik kalacak, buradaki kadar magazinsel kalmayacak, eğlenceli kalmayacak belki ama size çok faydalı olacak arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.